mister Beast'in iki milyon kişi ilk kez temiz suya kavuştu.
Temiz su götürmek. Malawi'deki bu köydeki temiz su binden fazla insanın hayatını olumlu etkiliyor. Bu yapacağımız birçok projenin ilki ve tarihin en büyük içerik üreticisi işbirliği. Bu görev için toplamda üç milyardan fazla takipçisi olan üç binden fazla içerik üreticisi bir araya geliyor. Bu tarihteki en büyük hayırseverlik projelerinden biri olabilir. Su takımı. Hepimiz ihtiyacı olan iki milyondan fazla insana onlarca yıl yetecek temiz su ulaştırmak için dünyanın dört bir yanından geldik.
Aha. Orkun da orada.
Her şey burada Malawi'de başlıyor. Hadi onlara su verelim. Bu pompayı yeni kurduk. Bu ilk kullanışımız olacak. İlk temiz suyumuzu köyün reisine veriyoruz. E, lıkır lıkır içiyor. Bu köydeki insanların hepsi eskiden bunun gibi su birikintilerinden toplanan suyla hayatta kalıyordu.
Hmm.
Ve her bir damlasını elle taşıyorlardı. Ve her gün yapıyorlardı bunu. Bu su nasıl peki? İçindeki şu pisliğe bakın. İçersem hastalanır mıyım?
Evet, içmesen daha iyi olur.
Bunun kabul edilemez olduğu konusunda hemfikirizdir herhalde. Suyun içindeki pisliklere baksanıza.
Kuyu sayesinde artık böyle şeyler olmayacak.
Toplumun önde gelenleriyle bölgedeki temiz su endişesine son vermek istedik. Baksanıza nasıl da heyecanlılar. Bu civarda yaşayan bin kişi bu kuyu sayesinde temiz suya kavuşacak.
İşte abi zenginlik ya. Harbi zenginlik yani.
Orkun, ben, kim yerime geçiyor, yoruldum. Bu ikisinin toplamda elli beş milyon takipçisi var ve su takımı onlar gibi binlerce içerik üreticisinden meydana geliyor.
Senin hayalin beş bin doksan, onun hayali su yani. Temiz bir su yani abi. Dünya gerçekten garip bir yer ya.
Al bakalım.
Amma su çıktı.
Jimmy, bu sonsuza kadar çıkar mı?
Kuyuya iyi bakım yapılırsa ki su takımı bunu da yapacak, o zaman sonsuza kadar çıkacak. Açtığımız kuyu ve bu su pompası henüz başlangıç. Su takımının amacı kırk milyon dolar toplayıp iki milyondan fazla insana temiz su götürmek. Hadi devam edelim. Şimdi de Güney Amerika'ya gidiyoruz ve Kolombiya halkı tarafından müthiş bir şekilde karşılanıyoruz. Çok naziksiniz, buna hiç gerek yok.
Aa bizim aga da orada.
İnanması zor ama yerel su kaynağının pompası hiçbir eğitim olmayan bir adam tarafından bisiklet parçalarından üretilmiş.
Zayıflayan.
Yani bunu eski bisiklet parçalarından mı yaptın?
Evet.
Ve bu kuyu şu an binlerce insana su dağıtıyor, öyle değil mi?
Evet.
İnanamıyorum. Bu borudan halkın şu an içtiği su akıyor ve ilk bakışta çok da kötü görünmüyor. Ama aslında içinde halkı sık sık hasta eden küçük kir parçacıkları ve daha da önemlisi bakteriler var. Bu yüzden Kristo'nun bisiklet parçalarından yaptığı kuyunun tam yanına bu dev su filtreleme sistemini inşa ettik.
Hmm.
Sistem suyu üç etapta filtreliyor. Bu kir ve büyük parçaları temizliyor. Su daha sonra buraya pompalanıyor ve bu işlemde bakteri ve küçük parçacıkları arıtıyor. Ve sonra da buraya pompalanarak tuzdan arındırılıyor. Böylece bu borudan temiz su çıkıyor. Bu sistemden çıkan suyu ilk hak
Dayının masumluk ya.
eden Kristo. Buyur
Abim hoş geldin. Seviyorum seni.
Lütfen. Ha, hemen içiyor.
<clears throat>
Ha, lıkır lıkır içti.
Su çok güzel.
Onaylıyor musun? Güzel mi?
Evet.
Hmm.
<laughs> Evet. Hey, aa, <laughs> teşekkür ederim. Hatta otuz üç milyon takipçisi olan Yolo bile kendini tutamadı.
Bu su evdekinden bile güzel.
Su takımı birçok içerik üreticisiyle dünyayı gezmeye devam ediyor. İçlerinde Mark Rober, Stokes ikizleri ve daha pek çok fenomen var. Milyonlarca insana en temel insan hakkı olan temiz suyu ulaştırma göreviyle yola çıktık. Ayrıca yirmi bin su şişesine eşdeğer su depolayabilen devasa bir su saklama tankı da yaptık. Ve yanımızda bolca yeniden kullanılabilir şişe olduğundan bu temiz suyu toplulukla paylaşmak için sabırsızlanıyorduk. Hey, hey, burada herkes için su var. Ne yazık ki her on kişiden birinin temiz suya erişimi yok. Bu yüzden kırk milyon dolar toplamamıza yardım etmeniz şart. Ortalama olarak bağışlanan her bir dolar sayesinde bir kişi bir yıl boyunca temiz suya kavuşacak. Su filtreleme sistemine enerji sağlamak için de bir güneş enerji santrali kurduk. Ama bu da bize yetmedi.
The Barış G'den abimden tam on tane hediyeli abonelik gelmiş. Bütün gelenlerin hepsini Gryffindor hanesine atıyorum. Gelen on kişi Hogwarts'a hoş geldiniz kardeşim. Abi seni de kesene bereket. Eyvallah abi.
Çocuklara bir de sürprizimiz var.
Canımsın.
İşte yepyeni bir oyun parkı. Temiz su çıkmasından çok oyun alanına sevindiler. Daha sonra mevcut bir temiz su projesinin olduğu yere gittik. Burada yüzden fazla çocuk sırf temiz su almak için okula geliyor. Al bakalım. Al bakalım.
Öptüm abim ben de seni. Allah'a emanet.
Hadi. Meş, bu boşmuş. Ah, Jimmy! Halkın temiz suya erişimi olmasına rağmen yine de bir sorun var. Dört ayrı köy halkı bu merkezi su kaynağına ulaşmak için uzak mesafeleri yürümek zorunda kalıyor. Biz de kolay erişim olması için üç su tankı koyduk. Şimdi bu sayede köy halkının ne kadar yol yürümekten kurtulacağını göstereceğim. Ve bu bidonlar çok ağır.
Hadi Jimmy, devam.
Yaklaşık her on kişiden birinin temiz suya erişemediğine inanmak güç. Bu yüzden bağışlanan her bir dolar karşılığında ortalama bir kişi...
Bir yıllık temiz su alacak.
İnanmıyorum.
Aferin Jimmy.
Gördüğünüz gibi su taşımak çok zor. Su takımı insanlara yardım için elinden geleni yapıyor. Ve bir de köy halkı için oyun parkı yaptık. Ve sonra Hindistan'ın hemen kuzeyindeki Nepal'e gittik. Burası küçük bir köy ve halk suyu filtrelemek için sadece bir bez parçasına bel bağladıkları bu su musluğuna ulaşmak için dolambaçlı bir yol yürümek zorunda.
Arkamda köydeki üç yüzden fazla kişiye temiz içme suyu sağlayacak üç tanktan biri var.
Bu tank tamamlandığında suyu temizleyecek, dezenfekte edecek ve içilebilir hale getirecek bir mekanizma ile birlikte on beş bin litre su saklayabilecek.
Yapımı bittikten sonra halk bu tankı ne kadar süre kullanabilecek?
En az on beş yirmi sene.
Temiz içme suyu denince akla gelen küresel ortağımız WaterAid'le işbirliği yaptık. Yerel yönetimlere de destek olan WaterAid sayesinde sistemlerin bakımı da yapılıyor.
Projeyi gerçekleştirmenin yanı sıra onlarca yıl boyunca bakımını da üstleniyoruz.
Çalışmaya dönsek iyi olur.
Evet, bence de.
Bu su tankını tamamlamak için tam iki bin yedi yüz kilodan fazla beton gerekecek. Sanırım bugün on sekiz saat çalıştım ama bu halkın temiz suya daha erken kavuşmasını sağlayacaksa yirmi dört saat çalışırım.
Şurayı görüyor musun? Buradakileri alıp oraya dökeceğiz.
Hayır. Bu tür anlarda gözlerime bakma ya.
Bu üç su tankı yetmiş bir haneye ve yaklaşık üç yüz kişiye temiz içme suyu sağlayacak.
Bağışlanan her dolar ihtiyacı olan birine bütün yıl boyunca temiz su sağlayacak.
Bağış yapmayı unutma.
Amerika'da yaşıyorsanız bunun sadece diğer ülkeleri etkilediğini düşünebilirsiniz. Ama
çok kolpa amına koyayım. Ne oradaki musluk suyu musun insanların önüne giden? Nasıl kolpa olabilir oğlum? Adamlar yapıyor ya işte amına koyayım ya. Oğlum yapıyor ya işte adam. Ya bu bok atma merasimini artık bir kenara bir bırakın oğlum. İnsanlar icraat yapıyor ya burada. E yapıyor yani adam yani. Ya görüyorsun yapıyor. Abi bizde böyle bir şey var ya. Gerçekten bizde böyle bir şey var. Yani yapan adamı helal olsun yerine ulan dur bakayım şuradan bir tane çörük su çıksın da şunun bir amına koyayım. Yani şu tarafı bir bitiremedik abi yani. Harbiden kin ve nefret içimizdeki bitiremedik yani. Şu kibir öldürecek bizi kibir.
O orayı iyi yapamamıştır. Ben senelerdir o suculuk şirketleriyle uğraşıyorum. O yanlış yapıldı orası.
Bilim içerik üreticisi Mark Rober'la ben çok çalışıyoruz.
koyayım,
Çünkü iki bin yirmi ikide sel, Mississippi Jackson'ın tüm su sisteminin çökmesine neden oldu. Ve bu huzur evi çok zor durumda kaldı.
O Coca-Cola. Vay canına, bununla bile uğraşmışlar adamlar.
Yemek hazırlamak, banyo yapmak için su olması şart.
evet. Ve bu sorunu çözmek için öyle bir makine var ki havadan su mu çekiyor?
Evet öyle. Atmosferik su jeneratörü.
Ne anlama geldiğini bilmediğim için Mark Rober da yanımda. Ne işe yarıyor?
<laughs> Çok sıcak günlerde bardağın dışında su damlacıkları oluşur ya hani.
Evet, su bardağın içinden geçtiği için öyle oluyor.
Jimmy, su camdan geçmiyor. Oradaki su havadan geliyor. Bu makine havayı soğutuyor ve hava o suyu artık tutamıyor. Bu noktada suyu bu büyük tankta topluyoruz. Üstelik bu işlem sırasında hepsini arıtıyor. Temel olarak havayı sıkıp suyunu çıkarıyor diyebiliriz.
Bu nasıl mümkün olabilir ki?
Bu su o kadar temiz ki ameliyathanede bile kullanabilirsin.
Şerefe.
Şerefe.
Vay canına, bilim süper bir şey. Bu makine huzurevi için yeterli miktarda su üretiyor ve bu suyu temiz suya ulaşmakta zorlanan diğer
Baba neler yapıyor insanlar ya harbi. Neler yapıyorlar ya kanka, delireceğim şimdi ya.
insanlara da verecekler.
Su takımı her şey için size sonsuza dek minnettarız.
Su takımı Rodale, Batı Virginia'ya geliştirilmiş bir su sistemi kurmak için Dig Deep'le işbirliği yaptı.
Önceki yıllarda altyapıyla ilgili çok sorun yaşadılar. Hepsi dökülüyor.
Abi bizim damacanın dibi de çamur gibi.
Olacak.
Ekvador'da yüz yirmi milyondan fazla abonesi olan Ricky Limon ve dört arkadaşıyla birlikteyiz.
Mesaj atarım kardeşim. Mesaj atarım mister
Hep birlikte tehlikeli derecede kirli bu nehrin suyunu temizleyeceğiz.
Her ne kadar güzel olsa da buradaki su çok pis.
Nehir kolibasili ve giardia gibi mikroplarla dolu. Ve ne yazık ki nehrin hemen yanındaki köy halkı ve çocuklar için tek su kaynağı bu nehir.
beş yaş altı çocukların yüzde otuz dördü yetersiz besleniyor ve mide sorunları yaşıyor.
Bu çocukların hayatlarını değiştirmek için her üç su depolama tankı için ters ozmoz filtreleri kullanarak suyu içilebilir hale getirecek filtreleme sistemleri kurduk.
Evet, tertemiz çıkıyor.
Sihir gibi.
Coğrafya harbi kader ya biraderim.
Excellent.
Cidden öyle.
Çok iyi demek değil mi?
Evet, gerçekten çok iyi.
Ve biraz yardımla gittikleri her yere temiz su götürebilmeleri için bölge halkına su filtreleme torbaları vermek istedik.
Fue fonksiyonel para ketela patates tomar.
Torbanın amacını anlattın mı?
Evet, az önce onu söylüyordum.
Emin olalım.
Videoda izlediğiniz bu harika çalışma için Amazon Yağmur Ormanları Yatırımcı Koalisyonu'na teşekkür ediyoruz. Bu sırada dünyanın öbür ucunda Zambiya'da fitness içerik üreticisi Brownie bu videodaki en büyük toplulukta. Burada tam dokuz bin kişinin temiz suya erişimi yok ve tek seçenekleri sıkça hemen kirlenen sığ kuyular kazmak.
Üstü kapalı değil, bu yüzden yağmur yağdığında bu kuyuyu da sel basıyor ve su kirleniyor. Sonra hastanelik oluyoruz.
Bu yüzden buradaki dokuz bin kişinin her birinin temiz suya erişimi olmasını sağlamak için de üç adet on bin litrelik su tankı inşa ettik.
Güzel mi? Güzel değil mi?
Bu tanklar artık topluluğun her yerine yepyeni su istasyonları sağladığına göre nihayet o eski güvensiz kuyuları doldurabiliriz.
Hadi bakalım.
Hadi. Buna bir son verelim. Bu videoda gördüğünüz projeler su takımıyla dünya genelinde iki milyon insana temiz su götürmek için yapacaklarımızın sadece küçük bir örneğiydi.
beş sene önce ağaç takımını kurup yirmi milyon dolar toplayıp yirmi milyon ağaç dikmiştik.
Ve üç sene önce de deniz takımını kurup otuz milyon dolar toplayıp okyanuslardan çöp temizlemiştik.
Şimdi su takımıyla geri döndük ama bu defa çok iddialı bir hedefimiz var. Amaç kırk
Bu adam artık YouTuber olmaktan çıktı ya. Bu adam harbiden artık dünyaya dokunmaya başladı ya. Bu harbi adam artık YouTuber değil benim gözümde. Cidden YouTuber değil. Harbi adam dünyaya dokunuyor şu an. Çok enteresan ya. Harbi yani adamın yaptığı işler yani içerik diye dünyaya iz bırakması bir
milyon dolar.
Dünyada iki milyon insana on yıllarca yetecek temiz su sağlamak için.
YouTuber'dan fazlası yani.
Ama WaterAid olmasa bunların hiçbiri olamazdı. Bağış yapmak için bağış yap butonuna tıklaman yeter. teamwater nokta org adresinden de bağış yapabilir ve mesaj bırakabilirsin.
Abi bağış yap. Şu an bütün bağışlarımın hepsini Ecrin'e yapıyorum.
En çok bağış yapanların ismi de orada. Mark ve ben kırk milyon doları tek başımıza toplayamayız.
Bütün bağışlarım şu an aileme gidiyor kardeşim.
Bu yüzden içerik üreticilerinin su takımı hakkında videolar, TikTok'lar, gönderiler yüklediğini göreceksin. Bağış yapmanın yanı sıra bu içeriklerle etkileşime geç lütfen. Paylaş, duyur ve en sevdiğin içerik üreticilerini su takımını desteklemesi için sıkıştır, olur mu?
Sen de üzerine düşeni yap hadi.
Harbiden iyi ya.
Ve bu videoyu ilk yayınlandığında izlersen sayacın sıfırdan değil beş yüz bin dolardan başladığını fark edeceksin.
Harbiden iyi.
Çünkü su takımının ürün mağazasını destekleyen Shopify tam beş yüz bin dolar bağışta bulundu.
Teşekkür ederiz Shopify.
Ayrıca su takımına yapılacak iki milyon dolarlık bağışa aynı miktarda bağış yapacak olan YouTube'a da teşekkür ederiz. Böylece su takımına bağış yaparsan ihtiyaç sahiplerine bir yıl değil iki yıl temiz su sağlayacaksın. Bir insanı ölme
Harbi iyiydi ya. Harbi iyiydi abi video.